Geri geri geri.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Bir tokalaşma alabilir misin? Tokalaşıyoruz tabii. Memnun oldum. Böyle geçebiliriz. Sizler de hoş geldiniz. İnşallah görüşürüz. Nasılsınız? Sağ olun. Siz de iyisiniz inşallah. Siz iyisiniz.
Sağ olun, saygılar.
Sağ olun. Evet arkadaşlar.
Değerli basın mensupları, Bağımsız Türkiye Partisi'ni ziyaret ettik. Sayın Genel Başkan ve arkadaşlarıyla beraber olduk. Türkiye'nin pek çok sorunu dile geldi bu toplantıda. Devlette liyakatten, ekonomiye, üniversitelerden, depreme kadar, depremde yaşananlara kadar pek çok konu konusunda, daha sonra konu hakkında karşılıklı düşüncelerimizi ifade ettik. Güzel bir ev sahipliği yaptılar.
Çok teşekkür ederim.
Sayın Genel Başkan'ın şahsında, arkadaşlarına da, partisine de yürekten teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet kıymetli arkadaşlar, ben de Sayın Genel Başkan'a nazik ziyaretlerinden dolayı ötürü çok teşekkürlerimi sunuyorum. Kendisinin de ifade ettiği üzere çok verimli bir sohbet gerçekleştirdik. Zaten kendileri malumunuz bir siyasi tecrübe abidesi, benim için de çok faydalı ve verimli bir sohbet oldu şahsen de. Türkiye'nin birçok meselesini istişare ettiğimiz bir toplantı oldu. Bir masamız vardı, bir Halil İbrahim sofrası olmasa da ikramlarda bulunmaya çalıştık. E, sağ olsunlar. E, nazik e, çerçevede çok güzel bir görüşme gerçekleştirdik. Ben de huzurlarınıza çok teşekkür ediyorum kendilerine ziyaretlerinden ötürü. Önümüzdeki Cumhurbaşkanlığı seçimi sürecinde de kendilerine başarılar diliyorum. E, umuyoruz e, Türkiye adına çok doğru, çok güzel e, günler göreceğimiz bir süreçte olacağız. E, biz de Türkiye adına, Türkiye'nin yarınları adına inşallah çalışmalarımızı yapıp e, kamuoyuyla süreç içerisinde de paylaşacağız. Tekrar çok teşekkür ediyorum huzurlarınızda. Ayaklarınıza sağlık efendim.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim efendim.
Buyurun.